Merhaba, ben Cemre. Bu pasta da neyin mi? Tabii ki benim doğum günü pastam. Aman, galiba üflemem gerekiyor şu an. Üflemeyeyim mi hemen? Ama neden? Yaşasın, iyi ki hatırlattın. Evet, evet. Hemen bir dilek dileyeceğim. Bir sihirli değnek var. Hani şu masallardaki perilerin ellerinde olan. Şöyle bir aşağı, bir yukarı sallayınca bütün dilekleri yerine getiren değnekler yok mu? İşte tam da onlardan istiyorum ben. Neden mi? Benim bir kardeşim var. Adı Cem. O da benim gibi yürüyüp koşabiliyordu. Onunla çok güzel oyunlar oynayabiliyorduk eskiden. Hı hı. Şimdi oynayamıyoruz. Evet. Trafik kazası sonrası ayakların üzerine basamamaya başladı kardeşim. Artık ne yürüyebiliyor ne de koşabiliyor. Bacağı kırılmış. Bir müddet böyle kalacakmış. Öyle söyledi doktor amca. Allah. Tabii ki ben onu hiç yalnız bırakmıyorum. Ablası olarak hep onun yanındayım. Pencereden bakıyorum. Hava güzel. Kapıyorum kardeşimi. Oturtuyorum sandalyesini. Haydi parka. İşte tam da burada gerekiyor sihirli değnek bana. Şöyle bir aşağı bir yukarı sallayıp engelli rampasının önündeki arabaları havaya kaldırmaya ya da merdiven çıkmamız gereken yerlerde bir aşağı bir yukarı daha hop sandalyeyle ışınlanalım henüz katan bir aşağı bir yukarı daha sin geliyor yürüye yürü. Canım kardeşim. Dönmüş eski halini. O haydi vereceğim sigara değineyim her isteğini. Yürüyemeyen yürüsün. Göremeyen görsün. Konuşamayan konuşsun. Duyur